Zehra ile beraberiz arkadaşlar. Şu an L Park sınav için hazırlanmış sizler için. Dubalı haliyle görmenizi istedim. Sağ sinyalli, sarı emniyet şeridi sol omzumuzda son dubanın hizasında duracağız. O dubayı geçmeden duracağız. Sonra geri vitesimizi alarak geri geri gelip şu kaldırıma yakın sarı çizginin işaret ettiği şu dubayı kelebek camında görenler kelebek camında ayarlayacaklar. Kamerayla bakanlar kamerayla ayarlayacaklar. Referanslarını sonra tam sağ manevra verecekler. Evet, öndeki dubalarla mesafemiz çok güzel oldu. İçeriye yerleştiğimizde tekerleklerimizi düzlemek için direksiyon 1,5 açacağız. Biraz da bir miktar böyle içeriye gireceğiz. Ortadaki duba omzumuza geldiğimizde tamamlanmış olacak. Kamerayla yapanlar da kameradaki ölçülere dikkat edecekler. Sonra birinci vites veya drive alıyoruz. Başlangıçtaki dubayı iç kapı açma kulpumuza denk getiriyoruz. Tam sağ manevramızı veriyoruz. Aracın yönü karşıya düz olduğunda tekrar tekerleklerimizi düzlemek için direksiyonu 1,5 açıyoruz. Sinyalimizi sola veriyoruz. Hocalarımız aracı alıp parkurdaki diğer işlemlere devam ediyoruz.